Geçtiğimiz haftalarda Ivy ile beraber KIF ve Koped'in işbirliğiyle düzenlenen SKS Sosyal Köpek Sınavı'na katıldık. Tabii ki biz bu sınavı geçtik ama bu sınavı nasıl geçtik ya da bu sınavın önemi nedir, ne değildir? Şimdi biraz bunun üstüne konuşalım. Sosyal köpek sınavı nedir? Sosyal köpek sınavı ne kızım? Sosyal köpek sınavı kısaca köpeğinizin şehirde sizinle ve diğer insanlarla beraber yaşaması için bilmesi gereken belli başlı davranışların, komutları kontrol edildiği ve uzman kişiler tarafından tasdiklendiği sınavdır. Bu arada sınava katılmak için köpeğinizin herhangi bir cins olmasına gerek yok. Köpek Irkları Federasyonu'na kayıt olup bu sınava katılıp köpeğinizin değerlendirmesini alabilirsiniz. Daha detaylı bilgi isterseniz açıklamaya bırakacağım. Oradaki açıklamaları detaylıca okuyabilirsiniz. Yanlışımız varsa kusura bakmayın. Bu sınava hazırlandık. Ivy ile girdik. Bu sınavda ne oldu ve bizi neler zorladı? Aslında bu sınava hazırlanmak diye bir şey yok. Köpeğinizin buradaki komutların hepsini teker teker bilmesi ve uygulaması gerekli. Eğer diyorsanız ki benim köpeğim sosyal, insanlarla düzgün anlaşıyor, diğer hayvanlarla iletişimi gayet sağlıklı, stabil diyorsanız bu sınava gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Hususi hazırlanmanıza gerek yok. Ancak ilk köpeğinizse ben köpeğime bunları öğretemedim, problem yaşıyorum ama bunları da öğrensin istiyorum diyorsanız bir uzman eğitmenden yardım almanız kesinlikle gerekli. Sınavda iki bölüm var. Birincisi sosyal, ikincisi itaat. Ne oldu kızım? Sosyal testte köpeğinizin trafikte göstermiş olduğu tepkiler, diğer insanlara, canlı ya da cansız objelere vermiş olduğu tepkilerin kontrol edildiği. İkinci kısım ise itaat kısmı. Köpeğinizin otur, yat, bekle, gel gibi komutlara verdiği tepkiler ve bu komutları uygulamasının kontrol edildiği bir sınav. En sonunda da trafik kısmı var. Biz Ivy ile öncesinde zaten bu sınava hazırlanıyorduk. Aslında çok basit gibi gözüken ama bir o kadar da basit olmayan bir sınav. Çünkü sınav ortamında sizinle beraber birçok katılımcı var. Katılımcıların köpekleriyle ve diğer çevrenin etmenleriyle beraber birazcık da sizin heyecanınız köpeğinize etki edebiliyor. Sosyal test sınavında köpeğinizin önünden insanlar geçiyor hızlıca. Köpeğiniz bunları kovalayacak mı? Tepki veriyor mu? İş makinesi çalıştırılıyor. Bisikletli insanlar geçiyor. Daha sonra sizden sevk kayışınızla beraber orada hemen kalabalık bir grup oluşturuyorlar. Sizin bu sevk kayışınızla beraber kalabalık grup içerisinden insanların arasından geçmeniz isteniyor. Tabii bu kısımda köpeğiniz bu çevresel faktörlere tepki vermemeli. Yüksek sese, diğer köpeklere, koşan insanlara, değişik kıyafetli olan insanlara tepki vermemeli. Zaten şimdi ekranda görüyorsun sosyal köpek sınavında yapılan uygulamalar neler bir tablo şeklinde ekrana koydum. Açıklamada da detaylı bir şekilde Köpek Irkları Federasyonu sitesinden detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Ben kendi sınavımdan bahsedecek olursam sağ olsun diğer köpeklere karşı biraz reaktif olmasıydı. Saldırgan bir yapısı yok ama diğer köpekleri görünce artık korumadan mı diyeyim yoksa oynamaya davet mi diyeyim bilmiyorum. Havlıyor. Yorumlayamadım bir şekilde. Bunun üstüne çok çalıştık ve yanımda yürümesini, kayışı çekiştirmeden yürümesini çok çalıştık. Sınava girdik. Sınavda işte geldik. Önümüzden bir sesli Yüksek sesli bir çim makinesi, çim biçme makinesi geçti, bisikletli geçti, koşan insanlar, spor yapan insanlar geçti. Hemen orada tabii simüle ediyorlar bunları. Daha sonra böyle değişik kıyafetli insanlar geçiyor karşımızdan. Kimisi böyle çarşafı üstüne alıyor, sallıyor. Kimisi böyle palyaço gibi. Köpeğiniz bunlara tepki vermemeli. Daha sonra kalabalık bir insan grubu içerisinden geçiyorsun. Orada da tepki vermemeli. Ardından köpeğinizi bağlıyorsunuz ve yalnız bırakıyorsunuz. Köpeğinizin sizi göremeyeceği bir yere geçiyorsunuz. Bu esnada önünden hatta bir köpek geçiriyorlar. Köpeğiniz bu köpeğe tepkisi nedir? Sizin arkanızdan tepkisi nedir? Davranışları nedir diye bunların hepsi inceleniyor ve puanlanıyor. Bu kısmı tamamlanmış oluyor. İtaat kısmında köpeğinize vermiş olduğunuz temel itaat komutlarını uygulamasını bekliyor. Köpeğiniz oturmalı, beklemeli, yatmalı, oturmalı ve beklemeli. Çağırdığınızda da yanınıza gelmeli. Bizim buradaki sıkıntımız, biz Ivy ile otur ve bekle komutunu, yani otur bekle komutunu çalışmamıştık. Ve bildiğim kadarıyla her komut 5 puan. Puan var mıydı ondan da emin değilim. Şimdi yanlışım olmasın. Bekle vardı, gel vardı, yat vardı, otur vardı ama otur bekle yoktu.
Bence oturduktan sonra da bekle diyebilirdin ama sen bilirsin.
Yani ben köpeğime genelde bekle komutunu yatırarak, yattığı pozisyonda öğrettim. Çünkü kalçalarında problem olması ihtimaline karşı hayvanın canı yanmasın diye yatarak daha rahat, uzun bir süre beni bekleyebilir diye düşündüm. Hakem orada tabii bize açıklıyor. Diyor ki işte gideceksin köpeğinle. Köpeğin seni çekiştirmeden kayışı serbest bir şekilde seninle yürümeli. Ondan sonra geleceksin, bekle diyeceksin. Köpeğin bekleyecek seni. İşte 5 adım gideceksin. Bizden komut bekleyeceksin. Köpeğine gel diyeceksin, gelecek. Ardından tekrar gideceksin. İşte otur diyeceksin, oturacak. Bekle diyeceksin, geri geleceksin. Yani otur bekle uygulayacak köpeğin orada. Ben de hakeme dedim ki biz dedim diğer komutları biliyoruz ama otur bekle yok. Yani şimdi yapmaya çalışmanın bir manası yok. İstiyorsanız o komutu direkt geçelim, yani ona göre de sınavı sanki onu hiç yapamamış gibi değerlendirelim. Hakemler de bu arada şey değil, sizi geçirmemek için uğraşmıyorlar. Çünkü bu sınavın amacı aslında köpeğinizi, köpeğinizle beraber sahibini bilinçlendirmek. O gün de gittik Ivy ile, otur, oturdu, bekle. Bekledi. Yani beklemiyordum yani Ivy'den bu hareketi beklemiyordum. Ondan sonra 5 adım 10 adım uzaklaştık. Hakem çağır dedi. Yanımıza çağırdık. Ivy geldi. Ardından itaat kısmına bitmiş oldu. Ivy ile benim ilk sınav tecrübemdi. İkimiz de heyecanlıydık. Çünkü şöyle bir durum var. Bir gün öncesinden artık son çalışmalar. Ivy ile gittik Bobbyland'e, çalışıyoruz orada. Bağladım Ivy'yi, uzaklaşacağım. Yok yani Ivy'nin beni görmediği yere gideceğim. Ivy'nin orada tepkisine bakacağım. Arkamdan bağırıyor. Dedim yok abi, yani Ben bunu bir gecede bitiremem. Ne güzel evde çalışıyorduk tamam ama bunu bir günde bitiremeyiz. Yani bir gecede bunu halledemeyiz. Yapacak bir şey yok dedim. Böyle gireceğiz sınava. Oradan çıktım ben. Tabii biraz moral bozukluğu. Tekrar üstüne biraz çalıştık. Bağlayıp gitmenin, terk etmenin. Orada bu sınavı başarıyla geçtiğinde gerçekten çok sevindim. Aslında bu benim sınavım değil, Ivy'nin sınavı. Ama bir o kadar da benim sınavım. Burada benim Ivy ile olan iletişimim, bağım söz konusu. Sosyal köpek sınavından gördüğümüz kadarıyla ilk aşamayı Ivy ile beraber geçtik. Kolay bir sınav ama bir o kadar da zor bir sınav. Kızım burada oynasan. Gel buraya, kameraya oyna. Bakalım köpek ırkları ve Koped'in işbirliğiyle düzenlenmiş olan SKS sınavını geçtik. Önümüzde daha BH ileri itaat sınavı var. Bu sınavı da umarım gelecekte başarıyla veririz. Bu videodaki tüm açıklamalar, tüm yaşananlar benim kendi görüşüm ve yaşadıklarım. Sosyal köpek sınavı hakkında detaylı bilgi edinmek için linkleri aşağıya açıklama kısmına bıraktım. Oradan detaylı bilgileri alabilirsin. Umarım gelecek sınavlarda tekrardan görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın kesinlikle. Takip ediyorum, bakıyorum. %95 abone olmadan izliyor. Arkadaş günahtır, günahtır.